Bir.
Ne?
Gel aşkım.
Ne?
Nereye geldik biz?
Benim okuluma.
Evet, burası kimin okulu?
Benim. Benim okulum burası değil mi?
Aa, çok güzel ama.
Hı hı. Değil mi?
Gel bakalım.
Geldim.
Burası Cihangir'in okuluymuş.
Evet. Değil mi?
Bir bakalım.
Hı hı. Gel anne. Gel anne.
Aa, Cihangir'in okulunda oyun parkı da varmış.
Hı hı.
Gördün mü Cihangir?
Oyun. Hı hı. Bak. Belki
Oyun parkı buradaymış.
oyun parkı var, kahve var değil mi?
Mutlu musun?
Hı hı. Mutluyum. Gidelim.
Ne aldın sen? Aa, o ne güzel bir oyuncak.
Evet gibi de olacak.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Anne. Ödül aldım senin var. Ödül mü? Hı hı. Öğretmenim geldi.
Evet, bugün ağlamadığı için aldı o ödülü değil mi Cihangir? Serenay terlikleri nerede teyzem?
Selena.
Ver bana. Al bakalım onları da.
Yani ben de ondan istiyorum.
Öğretmenim belki sana da verir.
Anne sordum.
Gel bakalım Serenay.
Selena sağlama aldım. Sağlama. Sağlama aldım. Gördün mü?
Senin çantandan biz ayakkabımızı alacağız, tamam mı?
Alt katta.
Evet.
Bir
Yanına git, uzaktasın, duymaz. Yanına git. Biraz daha yanına git.
Bir kardeşine değil.
Sen.
Kahraman çocuğu.
Kahraman bir Cihangir. Serenay'a bak bakalım nerede?
Burada ne değil ki?
Burada değil mi?
Nerede?
Dur.
Evet, ağlamadan duranlar giderken bu ödülü kazanacaklar. Evet, süpersiniz siz. Ama giderken, giderken. Annem yok, annem yok. Annem olmadan. Annem olmadan.